Mesnevi-i Nuriye Okumaları, Katre, Hatime, 4. Hakikat. Ey nefis, kainatın uzak çöllerine gidip, Sani'in her şeyi sanatla yaratan Allah'ın ispatına deliller toplamaya ihtiyaç yoktur. Bir kulübecik hükmünde bulunan içerisinde oturduğun cisim kafesine bak. Senin o kulübenin duvarlarına asılan icat silsilelerinden, yaratma zincirlerinden, hilkatin, yaratılışın mucizelerinden ve harika sanatlarından, kulübeden harice uzatılan ihtiyaç ellerinden ve pencerelerinden yükselen ah, oh ve eninler, iniltiler, lisan haliyle, hal lisanıyla istenilen yardımlarından anlaşılır ki, o kulübeyi müştemilatıyla, bütün teferruatıyla beraber yaratan Halık'ın o ahu eninleri, o iniltileri işitir, şefkat ve merhamete gelir, hacat ve amalin, ihtiyaç ve arzuların ne varsa taht-ı taahhüde, güvence altına alır. Zira sineğin kafasındaki o küçük küçük hüceyratın, hücrelerin nidalarına, seslenişlerine lebbeyk, buyurun söyleyen o sani, semi ve basirin, her şeyi işiten ve gören zatın senin dualarını işitmemesi ve o dualara müsbet cevaplar vermemesi imkan ve ihtimali var mıdır? Binaenaleyh, ey bu küçük hücrelerden mürekkep meydana gelen ve ene, ben ve benlik ile tabir edilen hücre-i kübra, büyük hücre olarak değeri çok büyük olan insan hücresinin o kulübeciğin küçüklüğüyle beraber dolu olduğu harika icatlarını gör, imana gel. Ve ya ilahi, ya Rabbi, ya Haliki, ey yaratıcım, ya Musavviri, ey bana harika bir şekil ve suret veren, ya Maliki ve ya men lehül mülk, senin mülkün ve emanetin ve vedian, emanetin olan şu kulübecikte misafirim, malik değilim de. O batıl, yanlış temellük, sahiplenme, kendine mal etme davasından vazgeç. Çünkü o temellük davası insanı pek elim elemlere, acı veren üzüntülere maruz bırakır. Kıymetli dostlar, bu videolarımızın, bu kısa videoların daha çok insana ulaşması adına kanalıma abone olmanızı ve beğeniyorsanız beğen tuşuna basarak paylaşmanızı istirham ediyorum.